Ey insan, hesabı verilebilir bir hayat yaşa. Nasıl bir hayat yaşayayım? Herkese bir hayat verilmiş ve seçimlerinden ibaret. Tabii ki seçmediklerimiz de var. Zaten seçmediklerimizle doğuyoruz. Başta biyolojik olarak boy renk, boyumuzu seçmiyoruz, göz rengimizi seçmiyoruz, saç tipimizi seçmiyoruz, yüzümüzün alacağı şekli seçmiyoruz. Yani birçok seçmediğimiz biyolojik tarafımız var. O genlerimizle geliyor. Genlerimiz onu taşıyor bugüne. Bir de annemizi seçmiyoruz, babamızı seçmiyoruz. Doğacağımız yeri seçmiyoruz. Doğacağımız coğrafyayı seçmiyoruz. Verili olarak doğuyoruz. Dolayısıyla seçmediğimiz birçok şey var. Ne seçmiyoruz ondan sorumlu değiliz. Ne seçiyoruz ondan sorumluyuz. Seçimlerimiz bizim aynı zamanda irademizi gösteriyor. İradenin şükrü seçmektir. İrade bir nimettir, insana verilmiş ve bu nimetin varoluşunun sebebi seçimlerimizdir. Eğer doğru seçim yaparsanız iradenizin şükrünü ödemiş olursunuz. Yanlış seçim yaparsak ne olur? Yanlış seçim yaparsak bize döner. Yani hesabını veremeyeceğimiz bir şey yapmış oluruz. Ama hesabı sorulmaz mı? İşte sorulacak diyor. Asıl deprem o.